Selam arkadaşlar. Bugün Likya yolundayız. Likya yolu üzerinde bir konaklama yeri var. Turkdomes diye. Turkdomes diye ya da. Burayı göstereceğim, tanıtacağım. Çok güzel bir yer öncelikle. Manzarası harika. Alınca'yla Boğaziçi arasında. Şimdi ben size kayaları göstereceğim. Likya yolu işaretlerini. Ondan sonra girişini göstereceğim. Buyurun videoya geçelim. Şimdi bu Likya yolu üzerindeki rota işaretleri. Bunları takip ederek insanlar yürüyüş yapıyorlar. Bakın şeyin girişi, glampingin girişi böyle güzel bir böyle koltuk tarzı bir şey karşılıyor. Ay şeklinde. Şurada da G tabelası. Sitma Antik Kenti'ne gidiyor. Duş, WC ve konaklama yapabiliyorsunuz. Şimdi şu işaretten göstereyim size. Kahvaltıyı göstereceğim size. Şu bitmiş hali. Dolu halinde göstereceğim. Manzarası harika. Burada bir tane hamamımız var. Manzaraya baksanıza. Aşağısı Cennet Koyu. Gitmedim ama çok güzel olduğunu söylüyorlar. Salıncağımız var bir tane. Manzaraya karşı sallanabilirsiniz. Böyle kahvaltı masaları var. Konaklamaya kahvaltı dahil. İsterseniz akşam yemeği de alabiliyorsunuz. Güzel bir ayna karşılıyor. Bakalım diğer manzarada neler var. Ya süper bir yer ya. Baksanıza harika. Hatta size daha güzel bir manzara daha gösterebilirim belki.
Ha, tavuklarımız var. O kadar doğal bir ortam ki sabah horozlar ötüyor. Köpeğimiz var, adı Paşa. Onu da gösteririm size. Keçilerimiz var. Ya bilmiyorum, buradaki yaşam süper bence. Yerdeki taşlara baksanıza. Böyle çok sivri değişik şeyler var.
Şöyle gidelim. Gidelim, gidelim, gidelim.
Eşyalarımızı alalım. Horozumuz. Şimdi girişte aynadan bahsettik. Şöyle bir şeyden bahsettik. Şimdi burası hala geliştiriliyor. Yani Oktay abi ve eşinin çok güzel işlettiği bir yer. Daha da geliştiriliyor. Yeni şeyler yapıyorlar. Hepsi el emeği yani. Yapılaşma burada yasakmış. Hamaklar var. Bu glampingin biri. 3 tane glampingimiz var. Biri de şu ortada, kameranın ortasında gördüğünüz. Bir de şurada var. Karşıda gördüğünüz güneş panellerimiz var. Bu işler böyle. Çok güzel bir kapımız var böyle. Çok doğal. Arıların vızıltısı. Çiçeklerimiz. Harika bence. Üst yoldan bir traktör yolu. Bakın glampingler böyle çok büyük içerisi. Şimdi ortak bir mutfak var. Yani kahvaltıların hazırlandığı, yemeklerin hazırlandığı bir mutfak var. Aynı zamanda Likya yürüyüşçülerinin burada duş ve tuvalet ihtiyaçlarını giderebildiği bir alan mevcut. Çadır da kurabiliyorsunuz burada. Bakın duşlar. 2 tane duş var. 2 tane de tuvalet var. Şöyle. 2 tane de lavabo.
Burası mutfak. Bu da Paşa. Paşa. Ne haber Paşa? He? Paşa çok tatlı ya. Çok da akıllı. Meşhur glamping burası. Şimdi etrafında böyle taşlarla falan döşemişler. Şimdi önce balkonundan başlayalım. Şurada güzel bir terasımız var. Minder ve yorganlarınızı koyarak keyif yapabiliyorsunuz. Şurada açık küvetimiz var. Uygun mevsimlerde kullanabilirsiniz. Ön tarafı saydam. Bir adet masamız, iki tane sandalyemiz var. Manzarası da böyle. Şuradaki glamping de faal çalışıyor. Burası sanırım daha faal geçmemiş. Hazırlanıyor ama. Şu an iki tane tesis mevcut. Karşıda salıncak var. Şimdi içeri geçmeden şu şeyi de göstereyim. Sobaya odun. Gece bunları yakıyorsun sobada. Girişte sineklik var. Şöyle. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz. Şimdi geçebiliriz. Sinekliğimizi de kapadım. Şimdi girişte iki tane terlik. Alışkınsınız zaten bunlara. Battaniye var. İki tane oturacak koltuğumuz var. Yatak bu şekilde. Keseye kadar koyuyorlar. Sıcak su torbası. Yastıklar. Prizler. Şu kabın içinde mum. Şöyle de içeriden görüntüsü var. Yerler tahta, çok otantik. Sobamız çok güzel yanıyor. Onu da açayım.
Harika. Burada suyumuz var. Burada su bardakları var. Ayrıca meyve de veriyorlar. Elma, muz, portakal. Bu minderleri dışarıda gösterdiğim teraslı yere koyup keyif yapabilirsiniz. Yatak çok rahat. Böyle bir yatak görmedim. Şöyle tepeyi göstereyim. Pervane sıcak havalarda. Işıklandırması da çok güzel. İki tane lamba var. Lavabomuz çok tatlı. Arka tarafa banyoya geldiğimizde duşakabinimiz var. Oldukça temiz bu arada. İçiniz rahat olsun. Burada tuvalet var. Bu şekilde. Bence harika. Çok sıcak oluyor geceleri. Sobanın üstünde güzel bir güğüm var. Böyle otantik köy havası, köy ve lüksün birlikte olduğu bir yer. Videomuz bu kadar.